Evet arkadaşlar, bu aydınlanma postmodernizm karşıtlığını psikanalitik düzleme de taşıyabiliriz. Şöyle ki, bir dakikalık dipnotlarda olacak Kronos ile Oedipus arasındaki fark tadında bir videom olacak. Aydınlanma gayet tabii ki son derece Kronosvari değil mi? Ne yapıyor Kronos? Eğer oğlunu yukarıdan aşağı kendisine benzemiyorsa öldürüyor değil mi? Öldürüyor, böyle bir motif var. Hatta psikanalitik açıdan Hazreti İbrahim'in oğlunu kurban etmesi, bunun için mesela bir motif diyeceksiniz ki burada nerede aydınlanma var? Niye yapıyor Hazreti İbrahim bunu? Tanrı'ya olan bağlılığını göstermek için değil mi? Yani neyi gösteriyor burada bize? Yukarısı aşağıya emir verdi mi ne oluyor? Aşağısı buna riayet etmek zorunda. Dolayısıyla ne diyebiliriz? Hazreti İbrahim oğlunu kurban etmekten alıkonuluyor. Tanrı diyor, Yahve diyor, artık gerek yok Cebrail vasıtasıyla. Bak orada koç var. Ama bu birliği, beraberliği anıştırması için bütün Musevi erkekleri o gün bugündür ne yapmak zorundalar? Sünnet olmak zorundalar değil mi? Neyi hatırlatmak için? Yahve ile müstakbel İsrailoğulları arasındaki kontratın imzası adeta değil mi? Yani ne? Bir mini kastrasyon. Son derece Kronosvari bir şey. Postmodernizm ise daha ziyade Ödipus kompleksine benziyor. Yani demek istediğim şu. Aşağısı yukarısını ne yapmıyor? Takmıyor değil mi? Meşhur laf ayaklar <laughs> baş oluyor. Yani oğulların ihtilali. Zaten Freud de bunu ilksel kabilede babayı öldüren ilksel kabilede dillendiriyor değil mi? Dolayısıyla aydınlanmacı kronik düzen var ama kroniklen şeyi kastetmiyoruz. Akutun tersi kroniği kastetmiyoruz. Kronosvari, aydınlanmacı Kronosvari bir baba düzeni var. Yukarıdan aşağı işleyen. Mesela Musa dağda 10 emir aşağı geliyor değil mi? Ve bakın çok ilginç. 10 emiri aşağı götürdüğünde İsrailoğulları çoktan altın buzağının etrafında dans ediyorlar değil mi? Altın buzağının etrafında dans etmek hangi motif? Gayet tabii ki ödipal bir motif. Aşağısı yukarıya karşı geliyor. Ne yapıyor Musa? Son derece sinirli bir biçimde o on emir levhalarını fırlatıyor yere, onlar kırılıyor. Ve o akşam 3000'e yakın kişi bu altın buzağının etrafında tapınan 3000 kişi katlediliyor değil mi? Kastrasyon. Yukarısı aşağı neyi hatırlatıyor? Sünnetlisin. Anlatabildim mi? Eğer sünnetliysen bunları yapamazsın. Çünkü cinsel organında neyi taşıyorsun? Tehdidi taşıyorsun. Aleni kastrasyon tehdidini taşıyorsun değil mi? Kronos. Çocuklarını yiyen Kronos. Aklıma Goya'nın resmi geliyor değil mi? <clears throat> Aşağıdan yukarıya olduğu zaman tamamıyla topografik şeye bürünüyor. Yani aydınlanmacı dönemde gök yere, toprağa hükmediyor. Ödipal'de, postmodern unsurda aşağısı yukarısını ne yapmıyor? Hiçbir surette tanımıyor. Yukarısını diyor ki sen diyor bütün meta öykülerin babasısın. Meta öykülerde çözülüyorsa mitolojik, antropolojik, etnolojik açıdan da ne çözülüyor? Babalıkla ilgili bütün unsurlar çözülüyor değil mi? Tabii ki doğal olarak bu neyi güçlendiriyor?
Aşağıdaki sürekli toprak altına bastırılmış, kitonyenleştirilmiş, zorla kitonyenleştirilmiş ötekinin Pandora'nın kutusu misali ortaya çıkmasını sağlıyor değil mi? Dolayısıyla aşağısı neye dönüşüyor? Bütün Kronosvari tire aydınlanmacı hiyerarşinin binlerce yıl boyunca inşa ettiği bütün düsturlar kelimenin tam anlamıyla sıvılaşıyor. Bir bilinç altını da temsil eden bir okyanusun altında kalıyor değil mi? Tabii ki okyanusun, suyun, su baskınının, tufanın böyle bir şeyi var. Bilinçaltı ne yapıyor? Bilinçaltı bastırılmış bütün unsurların ortaya çıkmasına tekabül ediyor değil mi? Ve bu ortaya çıkınca bütün şekiller, şemaller, tanımlar flulaşıyor. İkircikli oluyor. Niye? Çünkü çözülüyorlar değil mi? O yüzden edebiyat tarihi açısından aydınlanmacı, Kronosvari taraf klasisizmlere tekabül ediyor. Kural var. Dünya bitmiş. Dünyada aman aman sır yok. Artık dünyayı şekillendirmek ulvi, eşrefi mahlukat olan insana kalmış değil mi? Öteki aşağıdan yukarı doğru protesto hareketi gayet tabii ki ergen bir ihtilal olduğu gibi son derecede romantik değil mi? Romantik. Niye? Çünkü kendince bir ütopyaya inanıyor. Ama genelde o ütopya gerçekleşemeden neye dönüşüyor ortalık? Bir kaosa dönüşüyor değil mi? Bir anarşiye dönüşüyor. Bunu mesela Kral Ödipus'ta da çok güzel görüyoruz. Kral Ödipus Iokaste ile evlendikten sonra, çoluk çocuğa karıştıktan sonra ikisi annesiyle ne oluyor arkadaşlar? Çok ilginç. Tebai kentinde veba salgını patlak veriyor. İşte veba salgını aşağının yukarıya karşı çıkışının faturası. Neyin faturası? Birincisi babasını öldürdü.
Bilmeden yapmış olsa da. Ve sonra daha kötüsü sadece tanrılara mahsus olan bir şeye girişiyor. Ensest meselesi değil mi? Bakınız bu sonradan bütün bu kurumların, yani aydınlanmacı Kronosvari, klasisist kurumların en baş metaforuna indirgeniyor Ödipus değil mi? Ödipus çünkü çocuklarının hem abisi hem babası. Iokaste hem çocuklarının annesi hem Ödipus'tan kaynaklanan biçimde çocukların babaannesi. Yani görüyorsunuz bu flulaşma, tanımlanamaz hale gelme, aydınlanmacı, Kronosvari perspektiften hilkat garibeliğe bürünme. Sphinx'e mesela bunun dışa vurumlarından bir tanesi. Buna tekabül ediyor değil mi? Sınırlar yok oluyor, flulaşıyor, tanımlar ya her şeye aplike edilebilir hale geliyor ya da absürtleşiyor, anlatabildim mi? Zaten hiçbir şeyin tanımına gerek yok. Bir insan hem çocuklarının abisi hem çocuklarının babasıysa, bir insan hem çocuklarının annesi hem çocuklarının babaannesi ise bu neyi temsil ediyor? Hiçbir kültürel kurumun inşa edilmemiş dönemlere referans veriyor değil mi? Yalnız tabii ki bunu unutmamak lazım. Bu Kral Ödipus'taki bu örnek son derece Sofokles. Yani Sofokles çok şeydir. Tutucudur. Gayet tabii ki Ödipus aleni yaşamış bir kahraman değil büyük bir olasılıkla. Eski düzene ait ve yeni Atina klasisizmine tekabül eden tragedya yazarları tarafından bir kişi olarak algılanan bir insana tekabül ediyor. Yani hafsalıları hiçbir surette almıyor. Halbuki o son derece mitik bir varlık değil mi? Bir dakikalık dipnotlarda Ödipus'la ilgili çok videolar var. Onları lütfen seyredin. Psikanalitik açıdan bir de şu var. Aydınlanmacı Kronosvari taraf inanılmaz derecede bireysellik prensibine de tekabül ediyor.
Musa, sen Musa, sen İbrahim, bak şu yıldızları görüyor musun? Bu kadar, bu kadar kalabalık bir ecdadın olacak senin. Böyle bir kavime dönüşeceksin. Anlatabildim mi? Çünkü sen bu, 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 busun. Ne oluyor? Burada şöyle bir şey var. Bir insan bir kolektiften sıyrılıyor. Gayet tabii ki bu neye tekabül ediyor? Kahramanlık düşüncesine ve Nietzsche'ye göre yükseliş devrine tekabül ediyor değil mi? Klasik doruğa götüren yükseliş tarafına tekabül ediyor. Tabii ki ne gerektiriyor bu? Babasının o sözünden çıkmayan oğul ne anlama geliyor? Disiplin, eğitim, belki sevgisizlik. Niye? Çünkü kolektif için yaşanılıyor değil mi? Bakınız bu çok ilginç. Bu motif Hristiyanlıkta bile var. Bu kolektifi kendini kurban etme. O kadar alenileşiyor ki Tanrı Hristiyanlık inancına göre o kadar seviyor ki oğlunu ve insanları, oğlunun ölümüne göz yumuyor kolektifin manevi kurtuluşu için. Değil mi? Aslında Hristiyanlığın o son derece sevgi dolu, altruistik dinamiklerinin altında gayet tabii ki çok karanlık bir Kronosçuluk saklı değil mi? Kendi oğlunu ne yapan? Kendi oğlunu hadım eden değil mi? Ölüm bu bağlamda hadım edilmeye tekabül ediyor psikanalitik açıdan konuştuğumuza göre. Şeyde dolayısıyla inanılmaz disiplinli bir süperego gerektiriyor. Kronik taraf, Kronos tarafı. Ödipus inanılmaz derecede bilinçaltındaki bütün isteklerin egoistçe anında yerine getirilmesini tekabül ediyor değil mi? Bütün güdülerimize, kendimizi iyi hissettiren bütün unsurlara bir düşkünlük var değil mi? Dolayısıyla ödipal düzen, tabii ki psikanalize göre konuşuyorum, korkunç regresif bir haleti ruhiyeye tekabül ediyor değil mi? Kişi kendi benliğinden sıyrılıp herkesin zevk aldığı uğraşlara gark oluyor. Bu da ne yapıyor? Kişiler arasındaki farkı yok ediyor değil mi? Aa, Principium individuationis burada ne oluyor? Dionizyak güçler tarafından çözülüyor. Dionizyak güçler gayet tabii ki Dionysos da unutmayın mitolojide sürekli annesini arayan bir tanrıdır. Tam Apollon'un karşıtı konumundadır değil mi? Bu bağlamda aydınlanmacı, kronik Kronos düzeni Apollon düzenine tekabül ediyor. Nietzsche'den konuşmamız gerekirse tabii ki Freud'u da zikredip süperegoyu da araya sıkıştırmamız lazım. Bunların ikisini söylemişken tabii ki Schopenhauer'ın tasarımını da dile getirmemiz lazım. Öte yandan Dionysos ve Ödipal aşağıdan yukarıya doğru oluşan ihtilal de Nietzsche açısından söylediğim gibi Dionysos'a tekabül ediyor. Freud açısından id'e tekabül ediyor. Ve Schopenhauer açısından da istenç olarak karşımıza çıkıyor değil mi? Görüyorsunuz Batı kültür tarihinde en temelinde hep işte bu tin beden karşıtlığı var değil mi? Hep bu tin beden karşıtlığı. O yüzden postmodernizmin kendini gerçekleştirme, anything goes, ondan sonra kişiliği öğlene kadar böyle, akşama kadar böyle, gece boyunca böyle olma, tanımların geçersizliği gayet tabii ki aşağıdan yukarıya doğru bir ihtilale tekabül ediyor diyebiliriz değil mi? Demek ki postmodernizm neymiş ki bunun kökleri 19. yüzyılın başına kadar gidiyor. Postmodernizm kesinlikle kesinlikle kültüre oğulların ya da babaya karşı bütün unsurların ayaklanması değil mi? Ve meta öykü olarak baba ne oluyor? Baba çözülüyor. Bunu da gayet tabii ki tesadüf değildir. Nietzsche proklame ediyor ve ne diyor? Gott ist tot diyor değil mi? Görüşmek üzere.